Herkese selamlar dostlar. Ben Ahmet. Yepyeni bir Clash of Clans bölümü ile karşınızdayım dostlarım. Bugün cadı ile kara iksir kasacağız. Güncelleme sonrası böyle bir video çekmeseydim sevgili dostlar kesinlikle içimde kalacaktı. Şu an biliyorsunuz artık askerlerimiz tamamen bedava basılıyor. Hiçbir şekilde maliyet yok ve ben de full cadı bastım arkadaşlar. Klan kaleme de cadı aldım. Sadece cadı kullanıp kara iksir kasacağız. Laboratuvarımda sadece kara iksirle basılan bir askerimiz, iki askerimiz kalmış ve bir de kahraman basmayı düşünüyorum. Yani birazcık çıtayı yükselteceğiz. Bu videoya sağlam bir like bekliyorum arkadaşlar sizden. Pamuk eller like'a. Bu arada 291 bin olduk. 9 bin aboneye ihtiyacım var. 300 bin arkadaşlar. Bizi 300 bin yolunda desteklerseniz beni çok sevinirim diyerekten başlayalım hadi. Şimdi burada sonuçlarımız var. Sonuçlardan ne alabiliriz, ne edebiliriz? Bunlar bir kalsın. İlerleyen zamanlarda zaten ihtiyacımız olacak kitaba. Kitabı kullanacağız çünkü arkadaşlar. Şöyle ıvır zıvırlarımızı bir toparlayalım. 160 bin. Ya abicim 20 bin kastığımız takdirde bence buradan arkadaşlar direkt kelle avcısını basabiliriz. Şöyle hızlı bir şekilde saldırı bulmadan önce. Bir dakika, klan kalemin dolu olduğunu gördüm. Şuradan toparla aga. Gerek kalmadı bile ya. Vallahi gerek kalmadı. O zaman birazcık daha çıtayı yükseltelim. Ben birazcık maliyetlerden korktuğum için arkadaşlar buz golemini basmaktan vazgeçmiştim. O yüzden o zaman buz golemini basabiliriz. Şöyle saldır diyelim. Eşleşme bulalım. Agalar agalar, kara iksir derken tek atmamız 10.000 ve üzeri mükemmel arkadaşlar. 8.000 ideal, 6.000 olmaz. Anladınız değil mi? 8.000 ve üzerine dalmaya çalışacağız. Şimdi agalar agalar nasıl dalabilir? Şimdi tomruk fırlatıcısı var ama güzel kullanmam gerekiyor. Bazen ilerleyen bölümleri açamıyor. Mesela örnek vereyim. İlk iki bölümü açabiliriz ama sonra buradan çıkmak için deprem büyüsüne de ihtiyacımız olacaktır. Şimdi kraliçe burada. Okey, no problem. Kartal topu burada. Kartal topunu indirmem gerekiyor. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle direkt 4 tanemi buraya yollayacağım. Tamam mı? Burayı açsınlar. Klan kalesinin boş olduğunu düşünüyorum. Şimdi şuradan uzaktan uzaktan agalar şöyle bırakacağım. Direkt şöyle gönder. Neden mi? Çünkü burada kartal topu var. Kartal topuna tomruk fırlatıcısıyla ciddi bir hasar vermek istiyorum. Şimdi şöyle birkaç tane cadı göndereyim. Güzel. Şöyle kraliçeyi yollayalım. Koruyucuyu karaya al. Şöyle cadıları gönder. Tüm cadıları yolladım. Şöyle birazcık yollayacağım sağa sola. Kaymasınlar, içeriye girsinler. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Şöyle şu noktayı bir dondurma büyüsü. Üstüne öfke büyüsünü göndereceğim. Şöyle agalar. Dondurma büyülerinde nereye kullansam bence birini şu noktaya kullanabilirim. Mantıklı olabilir. Askerler, cadılar spam olduğu için kaymaya, dolaşmaya çok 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 müsaitler. Şöyle agalar ne yapıyorsunuz? Şöyle dondursam mı burayı? Dondursam mı bilmiyorum. Sağ tarafta çok çok fazla var. Büyük ihtimalle şurayı bir donduracağım. Şöyle bir öfke büyüsü atmak istiyorum sevgili dostlar. Hızlı bir şekilde oradaki büyücü kuleleri benim şu an düşmanım. Şu noktayı bir dondurabilir miyim?
Ana kim vurdu lan buraya? Tesla'lar mı vurdu yoksa? Ha tamam, indirdiler. Güzel. Şimdi birazcık büyük ihtimalle GG olduk. Yanımızda biraz tank alsak güzel olurmuş aslında arkadaşlar. Onu fark ettim. Ama problem değil. Biz amacımız zaten kara iksir kasmak. Kara iksirin zaten çoğunluğunu aldık. İstediğim gibi gitmedi maalesef. İstediğim gibi gitmedi. Olsun, problem değil. Amacımız sadece cadılarla kara iksir kasmak arkadaşlar. Amacımız bu. Amacımızın dışına sapmayalım. Şöyle şuraya da dondurma büyüsünü atayım. Yani sadece cadılarla köy işleseydim herhalde çok olağanüstü bir şey olurdu. Bu arada keşke 2 yıldız alabilseydim. Çok iyi olacaktı. Orada 4 kat yıldız bonusu etkinliği var. Oradan da güzel ganimetler gelirdi bize. Hani neyse, sıkıntı yok. İkinci saldırıda hallederiz. Şu an 188 binimiz oldu. 8 bin aldık. Belediye alamadık. O birazcık canımız sıktı ama olsun, problem değil. Şimdi şuradan iyi aldık. 7000, 7500 artı 1000 de bonus temiz. Şimdi yedek ordu hazır, hızlı bir şekilde eğit diyeceğim. Şuradan arkadaşlar sadece cadı istiyorum. Şöyle isteğimi göndereyim. Ay ne oluyor lan bugün? Ne oluyor? Yine <laughs> 9500 geldi arkadaşlar. <coughs> Galiba hasta olma yolundayım, inşallah hasta olmam. Şimdi nasıl alabilirim? Düşünüyorum. Direkt şuradan saldırsam arkadaşlar, bakın Tomruğu şu noktadan bıraksam böyle yanlamasına gelecek ta buraya kadar. Hem kara iksir deposuna ciddi bir hasar verecektir. Yani 3-4 tane tomruk vurur. Onun dışında buradan da arkadaşlar kara iksir sondalarını alırız diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir şey yapsam, 3 tane arkadan bıraksam. Güzel. Direkt iskeletler çıktı. İskeletlerle birlikte orayı alsınlar. Başka bir şey istemiyorum. Süpersiniz. Şimdi direkt acaba diyorum ki deprem büyüsüyle mi açsam? Nasıl olur? Bence mantıklı olur arkadaşlar. 4 tanesini alayım. Zaten amacım Q işlemek diye kara iksiri alabilmek. Şöyle. Agalar agalar alır mıyız orayı da? Aldılar, tamam. Sağ alt köşe tamam. Üst köşede okey. Şimdi gelelim buraya. Şimdi şuradan birazcık bırak aga. Şimdi kralı bırak. Tomruğu gönder. Cadıyı gönder ve koruyucuyu gönder. Cadıları tekrardan salayım. Şöyle bir öfke büyüsünü salacağım şu noktaya. Koruyucuyu bekletiyorum. Şu noktaya bir dondurma atayım. Şöyle kraliçe mraliçe bir rahat dursun kendine. Şöyle diğer askerleri de göndereceğim. Şuraya bir dondurma daha atacağım. Kralı yani kurtaramadık da olsun. Olduğu kadarıyla tekrardan bir dondurma. Büyük koruyucunun özelliğini kullan. Tekli cehenneme takıldı. Bayağı hasar verdi bu arada arkadaşlar. Şu noktaya tekrar bir öfke büyüsü atacağım. Ve şuradan kartal topunu mu dondursam yoksa şoklu cehennemi mi dondursam, onun şu an derdindeyim. Çünkü birazdan tekli cehennem kraliçeye odaklanacak derken gerek kalmadı. Okey, no problem. Şu noktaya bir dondurmayı atayım. Hızlı bir şekilde diğer dondurmamı da hazır edeceğim. Bekle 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 bekle, dondurmayı at aga. Çok güzel zamanda dondurma attım. Bu arada cadılarım iyi iş yaptı yine. Zaten kara iksirin hepsini aldık. 198 binimiz var. 1000 de bonustan gelecek sevgili dostlar. Yani şu an her şeyi yaptım. Çıkışımı bile verebilirim. 2 yıldızım da geldi. Acaba yedekte yıldız bonusu var mı? Onu bilmiyorum. O gelirse var ya tadından yenmez yenmez. Şöyle çıkışımı vereyim, çok da hasar yemesin. <clears throat> Sesim gidiyor arkadaşlar. İkidir sesim gidiyor. Şimdi ne kadar, 200 bin olmadı derken bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya ben böyle ufak tefek yerlerden gelen tamamlayıcı ganimetlere bayılıyorum. 200 binimiz oldu. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan bunu basıyorum ve aradan çıkartıyorum. Kitabı kullanmak isterdim ama onun yerine tamamlayacağım bir şey yok. O yüzden kitabı kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya bakacağım. 3.4 milyon iksirle ne basabilirim? Şöyle iksirle duvar dışında başka hiçbir şey basamıyorum değil mi? Şuradan arkadaşlar gelin iki tane iksire bir şeye bassam. 1, 2. Şu an için herhangi bir şey yapmayacağım. Üçünü iksirden basacağım. Basamıyorum. <laughs> Şimdi basabilirim, bir dakika. Toparla aga burayı. Toparla, gayet güzel. 13 milyonumuz oldu. Bir tane savunma basabilir miyim acaba? Top basabiliyorum. Güzel. Hatta okçu kulesi basayım. Önceliğim o olsun. Güzel. Okçu kulesini yükselttik. Burada 6 yazdı. Bir şeyler bitmiş. Güzel. 2 milyon altın da buradan geldi. Toparlayacağız. Altın da gelecek. Kahraman iksiri. Başkent altını. Bunlar da gelsin bakalım. Başka almadım. Yok, süper. Şimdi ise burayı açmak istiyorum. Kahraman kitabı düşünmeden alacağım. Buradan iksire ihtiyacım var mı düşünüyorum. Yani iksirlik pek bir ihtiyacım yok. Bunda yani inşaatçı iksir ürünü ründür arkadaşlar. Alayım, yanımda bulunsun. Buradan <clears throat> altın. Altına ihtiyacım görür. Onun dışında buradan ne alabilirim düşünüyorum. Duvar yüzüğü mü alsam yoksa bunu mu alsam? Duvar yüzüğü alacağım arkadaşlar. Ben elmasa falan ihtiyacım yok. Kara iksir kesinlikle düşünmeden. Buradan da altın mı, hızlandırma mı, hangisini alsam düşünüyorum. Altın alayım aga. Şu an birazcık altına ihtiyacım var. Altın önceliğim olacak. Bu şekilde toparladım önceliklerime. Öncelik verdim. Şuradan hiç düşünmeden arkadaşlar kare altın ürününü de alıyorum. Tamamdır. Şimdi şöyle agalar, bizim altın depomuz doldu. Şunu bir toparlayabilir miyim? Süper. Bir okçu kulesi daha basmak istiyorum 9,5 milyona. Bunu da bas aga. 10 numara 5 yıldız oldu. Bir inşaatçımız kaldı. Ona da arkadaşlar kahraman çekicimiz var. Çekici başka zamanı kullanacağım. Aklımda çok efsane bir fikir var. Şimdi kral için ganimet kasacağız. Peki sizce ben bu kadar kara iksir kral için kasabilir miyim? Hayır. Onun için de bir ufak bir destek alacağım arkadaşlar. Şuradan şöyle, iksirimiz varmış lan. İksir. İksire duvar basacağız o zaman, öyle gözüküyor. Bu kalsın şimdilik burada. Şimdi geliyorum buraya. 1, 2, 3 ve 3, 3, 3 kere alsak 100.000. Şimdi kral ne kadar istiyor? 178.000. <laughs> Düşünülür. Sevgili dostlar, sonunda hesabıma girebildim. Biliyorsunuz ki dünleyin paylaştığım videoda arkadaşlar hesaba giriş yapamadığımı ve sürekli attığını belirtmiştim ve bu da cadı videosunun tam ortasına denk geldi. O yüzden o video arkadaşlar, cadı videosu, şu anki izlediğiniz video yarım kaldı ve bir gün beklemek durumunda kaldım. Ve şuradan hemen hızlı bir şekilde Clash of Clans'ımı güncelle dedim ve şuradan hızlı bir şekilde Heh, açıldı. Bir an diyecektim hesabım vardı. Nereye gitti o? Şöyle direkt tıklayalım. Zaten Clash of Clans'ta güncelleniyor gördüğünüz üzere sevgili dostlar. Güncellensin o. Şu an ondan işimiz yok. Hatta var, bir dakika güncellensin, tekrar giriş çıkış yapacağım. Hızlı bir şekilde açılsın. Açıl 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 açıl. Oh be. Vallahi rahat rahat gireceğim artık hesabıma ya. Dünleyin hiç giremiyordum arkadaşlar. Habire atıp duruyordu. Habire atıp duruyordu.
Şöyle tamam girdim. En son ne yapıyorduk? Bir gün kaldı. Abi güzel. Saldırı yapacağız. Şimdi bizim zaten saldırı yemişiz. Onu bir toparlamamız gerekiyor. 4000 kaybımız var. Onu söyleyeyim başta. Abi giden 4000 olsun. Burada 1 milyon altın, 1 milyon iksir ve üstüne 10.000 kara iksir var. Direkt buna yardıracağım arkadaşlar. Şimdi nereden yardırsam onu düşünüyorum. Kartal topunu alalım rahatlıkla. Onu istiyorum öncelikle. Şimdi çaprazlamasına girsem mi acaba? Güzel olur ya. Çünkü burada arkadaşlar direkt kartal topu da iner. Bir tane son da burada. Bir son da burada. Güzel. Bir tane de burada. Zaten süper ötesi olacak. Şimdi şu noktaya direkt, hatta şöyle direkt şöyle atayım ki şu duvarların hepsi yıkılsın. Güzel. Abi bunun sesi çok mu yüksek? Bir tık kıstım ama yine de yüksek olabilir sesi arkadaşlar. Şöyle direkt kralı göndereceğim. Sağdan soldan şöyle temizlemek için göndereceğim bunları da. Arkadaşlar bayağı yüksekti ya. Kulağım ağrıdı. <laughs> O yüzden biraz kıstım. Hani önemli olan benim burada söyleyeceklerim zaten arkadaşlar. Bir önceki videoda da söylemiştim. Şöyle cadıları gönder gönder gönder. Hepsini yolla. Aga cadıların hepsi içeriye girmek zorunda. Bir öfke büyüsü. Hayır. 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 Hepsi kaydı ya. Hepsi kaydı aga ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle kralın özelliğini kullanayım. Zaten burada da cadılar çıkacaktır. Şöyle bir öfke büyüsü, bir dondurma atacağım şu noktaya. Güzel. Vallahi çok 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 büyük bir fake yedim arkadaşlar. Yani hayatımda yediğim en büyük fake'lerden bir tanesiydi. Şöyle bir dondurma dağıtabilir miyim? Belediye binasını almak istiyorum çünkü yıldız bonusu ödülüm var. Onu da hızlı bir şekilde tamamlamak istiyorum. Şöyle bir dondurma daha. Aga iki tane daha var. Rahat olun, iki tane daha var. Gönder diğerlerinde. Şöyle çünkü buradaki içeriği halledersem çok rahat bir şekilde diğerlerini de halletmiş olurum. Galiba cadı spamdan üçlemiş olduk gibi. Şöyle bir dondurma atayım. Çünkü şuradaki büyücü baksana katliam yaptı burada. Katliam katliam. Kraliçenin özelliğinin hala durması iyi oldu benim için. 500 bin iksir var. İksir yani işimiz görür mü? Görebilir. İksire duvar mı var bir şeyler basarız arkadaşlar. Elbet bir şeyler basılır. Hiç problem değil. Şuradan amacım acaba <laughs> sadece cadıyla köy işleyebildim mi? Onu kontrol etmek istiyorum. Çünkü hala bir sürü cadı var. Hala bir sürü iskeletim var. Aga şuradan Tesla'yı indirdim, güzel. Yani şu büyücü tek tehdit ya. Vallahi tek tehdit şu an o büyücü ama niye dönüp donup duruyor aga? Güncelledik. Yine hatalar mı var acaba? Bak donuyor çünkü. Böyle bir laglanma var. Abi katliam yaptı büyücü. Yemin ederim katliam yaptı tek başına ya. Şuradan aslında büyücüyü indirse. Abi cehennem bir serbest bırak beni. Cehennem bir sal beni bir. Yani düşünüyorum bir bomba kulesi var. Büyücüden hani dedim ya büyücüden yakınıyordum. Bomba kulesi ne olacak? 200 bin de burada var. Yani olduğu kadarıyla artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Olduğu kadarıyla. 3 milyonumuz oldu. Belki bir duvar daha basarız. Çıkışımı vereyim. Bir köy işlersem tamamdır. Gençler harbiden diyorum bugün ganimet akıyor. Tek kelimeyle ganimet akıyor. Şimdi uf, çoklu cehennemin olduğu kısmı direkt almam lazım ya. Çoklu cehennem bayağı canımı yakacak. Şöyle direkt diklemesine girsem acaba nasıl olur ya? Direkt şuradan duvar yıkıcıları yolla. Duvar yıkıcılar değil, deprem büyüleri yolla. Şöyle abi cadıları göndersem. Şöyle Tomruğu yolla aga. Hepsini yolla. Abi devleriniz eksik ya. Senin dev ne işi var ya? Abi ha, Pekka da varmış, tamam. Dev Pekka yapıyor. Şöyle bir öfke büyüsü atacağım.
Şimdi toplu hasar veren hiçbir şey yok. Güzel. Kartal topu dışında. Kartal topu da yani çok hasar vereceğini düşünmüyorum. Şöyle büyük koruyucunun özelliğini yapıştırdım zaten arkadaşlar. Dondurma büyülerini biliyorsunuz nereye atacağım. Tabii ki de arkadaşlar şuraya, birini buraya. Güzel. Diğerini yine buraya. Ardına bir öfke büyüsü. Tekrardan bir dondurma büyüsü. Süper. Ben bir şey söyleyeyim mi? Tek başına tomruk fırlatıcısı harbi yargı dağıttı ya. Tek başına yargı dağıttı da ne diyeyim. Yani daha ne diyeyim. Güzel. Bir tane büyücü kulesi, iki tane büyücü kulesi varmış burada. Ya nasıl indirebiliriz onu düşünüyorum. Bir dondurma atacağım arkadaşlar, öyle gözüküyor. Hızlıca insinler, orası dev bombalar, dev bombalar. Uf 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 uf, çok fena vurdular. Şöyle bir dondurma daha atacağım. Hızlıca oraya indirsin çünkü bayağı cadım var. Bayağı cadım var çünkü bu noktada. Zaten kartal topu da inmiş bulunmakta. Seni de indirebilir miyiz? Yat aşağı aga. Yat aşağı, güzel. Şurada abi kasırganın canını düşürsünler ve verdiği hasara bak. Resmen cadılarımın canının yarısı gitti. Ama zaten toplu hasar veren bir bomba kulesi ve büyücü kulesi kaldı. O yüzden hiç sıkıntı etmiyorum. Hızlıca orayı da alırız diye düşünüyorum yani <laughs> arkadaşlar. Şöyle zaten baksana buraya ya. Kraliçenin yanında bir ordu var. Ordu ordu. Şöyle kraliçenin özelliğini kullan, köyde üçlemiş olduk. Şöyle hızlıca abi. Ne yapacağız biliyor musunuz? Bir köye dönelim. Bir şeyler yapacağım. İzleyin. Okus pokus yapacağım. Okus pokus. Şimdi yıldız bonusumuz geldi. Biliyorsunuz ki yıldız bonusu yoktu arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Tabi uzun bir süre geçti. Var mıydı yok muydu hatırlamıyorum. Oh, gel bakalım kitap. Şimdi bu kitap burada kalsın. Zaten istesem de alamayacağım. Çünkü zaten bir tane burada var arkadaşlar. Benim 130 binim oldu. Şurayı bir toparlarsam ne kadarım oldu? 145 binim oldu. Bakalım ben altına bir şey basabiliyor muyum? Altına top basamıyorum. Tamam, sıkıntı değil. 2 milyon her türlü yine kasılır arkadaşlar. Her türlü kasılır. Benim şu an önceliğim ne biliyor musunuz? Şuradaki kralı basabilmek. Şimdi şuradan biraz madalya harcayacağım. Birazcık minicik minicik madalya harcayacağım. Şöyle bir, tamam mı? 170 bin değil mi? Bir dakika, 170 bin. Aga 8 bin yapabiliriz ya. Bence 8 bin yapabiliriz arkadaşlar. Hatta nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bak direkt eşleşme bul diyeceğim. 8 bin izle nasıl kasıyorum. İzle ve gör. Abi ya. Ya gerçekten mi ya? Tek atmazsın be. Harbiden tek atmazsın böyle bir köye. Şimdi kaya balonu, kaya balonu. Kaya balonu buraya göndersem iyi hasar verir. O zaman şuraya gönderiyorum. Aga. Şuradan dondur. Kraliçeyi dondurdum, güzel. Lan okçaya gideceksin, okçaya. Lanet olsun, okçaya gidecektin. Şuradan 2 3 gönder bir öfke büyüsünü. Tamam, oraya alırlar. Çünkü şuradaki sondayı almam lazım. Bir tane daha gönder. Güzel, oradaki sondayı aldık. Düşünüyorum. Kraliçeden alır mıyım? Şimdi 2 buraya, 2 buraya. Şöyle bunu da buraya göndereceğim. Öfke büyüsünü atacağım. Buraya almam lazım. Bir yer seçmem gerekiyordu arkadaşlar. 172 bin, 72 bin koruyucuyu da bırak. Özelliğini kullandım. Güzel. Abi o duvarı yıkman lazım. Kraliçe o duvarı yıkman lazım. Hızlıca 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 yık o duvarı. Güzel, rakibin kralını da indirdik. Tamam, oradaki sondayı da aldın. Süpersin. Çıkışımı verebilir miyim? Ne kadar kastık? 5000 kasmışım. Sadece 3000 daha kasmam lazım. 3000 daha kasmam lazım. Kraliçe. Hadi hızlıca bas abi. Hızlıca bas.
Şimdi çünkü oradan 300 madalya harcamak istemiyorum. Boşu boşuna 300 madalyam gidecek yoksa arkadaşlar. Süpersin ya. Şöyle bas. Kraliçenin özelliğini kullan. Abi hepsinin özelliğini bas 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 bas. 177.000 78.000 oldu. İşte bu ya. Bahsettiğim bu. Bazen böyle arkadaşlar 3-5 bir şey kalırsa direkt hero'larınızdan halledebilirsiniz. Direkt kralı basıyorum. Tamam ve kitaptan bitiriyorum. Peki altın. Altını da arkadaşlar şu şekilde çözeceğim. Keşke iksir olaydı burası. Çünkü buradaki 300'ü ya iksir harcayacaktım, kara iksire ya da altını harcayacaktım. Ve şu an 9.7 milyonum oldu. Ve son arkadaşlar savunmamı da direkt top basacağım. Ama kara iksir, iksirimle, yanlış söyledim. İksirimle direkt şunları basabilir miyim? Aradan çıksın aga. Aradan çıksın şöyle. Yüzükleri de harcayalım. Yüzükler de gelsin abi. Kullan. Güzel 2 3. Hala yüzük kullanabiliyor muyuz ya? Ha tamam, bir an kullanabiliyor sandım. Tamamdır, hepsini bastık. Şimdi gelelim son topumuzu basmaya. Topu da yapıştırıyorum. Gayet güzel aradan çıkartıyorum. Böyle güzel güzel sadece cadılarla kara iksir kasmış olduk arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Kimseye karışmayın. Adios amigo. Bay bay.